Selamun aleyküm arkadaşlar. Bak burada yetmiş yazıyor. Biz de yetmişte gidiyoruz. Bak. yetmiş yazdı, hızımı yetmişe ayarlıyorum. Normalde burası bölünmüş yol. Burada benim doksan dokuz gitmem lazım. Aha elli. Düşürüyorum hızımı elliye. Şimdi elli elli gidiyorum. Bakın. elli elli gidiyorum. Şimdi bu devlet kanunu koymuş ya, yaya geçidi koymuş. Çizmiş. Yaya geçidinin karşı kapalı ama. Heh. Ama ben elli ile gidiyorum. Diyor ki adam bana elli ile gideceksin. Niye? Ben bunun yüzünden bir hafta, ne bir haftası, üç gün önce dokuz bin iki yüz elli ceza yedim. Şimdi ellilik yolda ben yine ellimle gidiyorum. Evet. yetmişi gördük. Hızlan. yetmiş yapıyoruz. Niye yetmiş yapıyoruz? Çünkü devlet diyor ki kanun öyle. yetmişle gideceksin. yetmişte ben daha yetmişe ulaşamadan bak altmış beş iken diyor ki elli. Bas frene, tekrar elliye al. Şimdi elli elli gidiyoruz. Ne var? Bir yaya geçidi daha var. Ama yine yaya geçidi ucu kapalı. Ama tabelayı farklı yazmadığı için ben yine elli ile devam ediyorum. Yani koşsanız şu anda beni geçersiniz. Evet. Devam ettik. Bu elli tabelasıyla yaya geçidiyle şu tabela arasında da iki yüz metre var. Yavaş gittiğimizden ulaşamıyoruz yani. İşte kanuna uyuyoruz ya elli ile. Evet, elli ile gittik. Şimdi yetmiş diyor. Bak yetmiş diyor. Hızlanıyorum. Saçmalığa bak. yetmiş diyor. Hızlanıyorum. Daha ben yetmişe ulaşırken bir elli daha tabela. Yavaşla. Bir elli daha yap. He. Gidiyoruz. Şimdi elli ile gidiyoruz. Ya arkadaş, bu tabela diken kim? Bunu hangi mantıkla buraya koyan kim? Bunun hesabını kitabını veren kim? Diyor ki burada döner kavşak var. Tamam, döner kavşakta sen beni yetmişe düşür, altmışa düşür, seksene düşür. elli deyip de yaya geçidi koyup, yaya geçidi ucunu körleyip, iki yüz metre ileride radar koyup, ondan sonra sen burada elli ile gitmedin diye hız sınırını yüzde yüz elli aştın diye ben doksan kilometre yolda giderken, normalde burası bölünmüş yol. Çift gidiş çift geliş. Normalde şu anda benim burada hız sınırımın doksan artı dokuzla beraber yani yüz kilometreye gidebilmem lazım. Ama ben ne yapıyorum bakın. elli. Bak tabela elli. Biz kaçtaydık? Tekrar elliye düşelim. Düştük. elli ile gidiyoruz şu anda. Evet. elli ile gidiyoruz. Gittik. Dediğim gibi tekrar bak yaya geçidi ama yaya